Hocam, Tengricilik nedir? Tengricilik İslam'a alternatif olabilir mi? Gençler Tengriciliğe mi yöneliyor?
Türkiye'de bir savunucunun, başka bir deyişle avukatın ilk kez olarak kimlik bilgilerinin din bölümüne Tengri yazdırmasının yankıları sürüyor. Anlaşılan o ki bu konuda daha pek çok yeni örneğe denk geleceğiz. Niyesi Tengricilik şaşırtıcı ve inanılmaz bir biçimde ilgi görüyor. Türk tarihinin içinden süzülüp gelen Türklere, Moğollara ve bütün Türkistan halklarına özgü türlü inanışların güncel ve çağdaş yaşamda yeniden değerlendirilip dizgeleştirilmesi sonucu çağdaş bir tengriciliğin kurulmakta olduğu anlaşılıyor. Bu çağdaş tengriciliğin yalnızca Türk ve Moğol halklarıyla ve Türkistanlı öbür halklarla sınırlı kalmayıp tüm insanlığı kapsayacak biçimde evrenselleşmesi de olasıdır. Tengricilik üzerine ilk kez konuşuyor değilim. iki bin on sekiz yılında da Tengricilikle ilgili bir yazı yazmıştım. O yazı İslam Bu adlı bitiğimde yer almıştı. O günden bugüne Tengriciliğe ilişkin araştırmalarım beni yeni bilgilere ulaştırdı. Bu nedenle kimi bilgilerimi gözden geçirip konuya ilişkin düşüncelerimi yeniden düzenledim. Öncelikle belirtelim ki Tengricilik şamanizm demek değildir. Şamanizme ilişkin bütün bildiklerinizi unutun. Başta şunu bilmeliyiz. Tengri sözü günümüz Türkçesindeki Tanrı sözcüğünün eski ve köklü biçimidir. Türk Kağanlığı yazıtları çözülürken ilk okunan sözcükler Tengri ve Türk sözcükleridir. Ayrıca Tengri sözcüğü bilinen en eski Tanrı adıdır. Sümer yazılarında geçen Dingir sözcüğünün gerçekte Tengri sözünün başka bir söyleniş biçimi olduğu belirtiliyor. Peki nedir bu Tengricilik? Uzun uzun yazmaya gerek yok. Özetle açıklayalım. Tengri bütün varlıkların var edicisidir. Ancak bu var ediş yoktan var etme anlamında bir yaratma mıdır yoksa kendi varlığından var etme anlamında bir var ediş midir? İki biçimde de inanmak olanaklıdır. Öyle ki Tengri tüm tanrıcı bir anlayışla varlığın bütünü, başka bir deyişle evrenin kendisi olarak düşünülebilir. Bu düşünüşte varlığın, öbür deyişle evrenin bir bilinci bulunduğu inanışı önemli bir özelliktir. Bu tengriciliği bilinen biçimiyle tüm tanrıcılıktan ayıran bir niteliktir. Bilinen biçimiyle tüm tanrıcılıkta evrenin bir bilinci yoktur. Ancak evreni bilinçli bir varlık olarak düşünen tüm tanrıcı bir tutum da söz konusu edilebilir. Tengri göktür. Gök, Türk dilinde yalnızca gökyüzü değil, bütün evrendir. O nedenle gök tanrı, kök tengri gerçekte bütün varlıklar alanıdır. Başka bir deyişle bütün evrendir. Türk Kağanlığı yazıtlarındaki öd tengri yaşar, kişioğlu hep ölgeli törümüş biçimindeki sözler tengricilik için çok önemlidir. Bu sözlerde ödü, eşdeyişle zamanı Tengri yaratmış. Onu Tanrı yaşamakta veya yasamakta, eşdeyişle kurallarını koymakta. Bu nedenle Tengri başlangıçsız ve sonsuz denilmektedir. Kişi oğlu da eşdeyişle insan ölümlü olarak nitelenmektedir. Tengriciliğin en önemli kutsal yazılı kaynaklarından olan Türk Kağanlığı yazıtlarındaki şu tümceler de çok ilgi çekicidir. Üze kök tengri, asra yağız yir kılınduk da ikin ara kişi oğlu kılınmış. Bu tümceyi şöyle anlıyoruz. Yukarıda sonsuz gökyüzü, sonsuz evren, altta kara yer var edildiğinde ikisinin arasında kişi oğlu var edilmiş. Görüleceği üzere Tengricilikte Tengri ile evren özdeştir. Niyesi Tengri gökyüzü olarak da niteleniyor. Gökyüzü sözünün gerçekte bütün evreni belirttiğini söylemiştik. Bu anlatımlar Tengricilikteki Tengri düşüncesinin tüm tanrıcı bir içerik taşıdığını gösteriyor. Bu bakımdan Tengriciliği bir tür Türk deizmi olarak nitelemek bütünüyle yerinde bir niteleme değildir. Öte yandan peygamber, kutsal bitik ve tapınma, ibadet olmaması bağlamında deist bir içerikten söz etmek elbette olanaklıdır. Bununla birlikte Tengricilikte Tengri'yi bütün varlıkları yoktan yaratan güç olarak olurladığımızda Tengricilik deizm olmaktadır. Kuşkusuz bu da olanaklıdır. Tengricilikte peygamber, vahiy, kutsal kitap, kutsal bitik yoktur. Tengricilere göre insanlar Tengri'nin çocuklarıdır. Tengri çocukları arasından birilerini seçip de onlarla fısıldaşarak konuşmaz. Tengri zaten çocuklarına us vermiştir. Usla ahlak bulunur. Us inancın da tabanıdır. Tengrici dilde ahlaka ve ahlak yasalarının bütününe töre denilir. Tengricilikte ibadet, eşdeyişle tapınma yoktur. Dolayısıyla tapınak ve ibadet yeri de yoktur. Bütün yeryüzü ve doğa kutsaldır. Doğayı korumak bütün tengricilerin kutsal ödevidir. Suyu kirletmemek ve gereksiz yere ağaç kesmemek tengriciliğin gereklerindendir. Türk Kağanlığı yazıtlarında geçen ıduk yirsub sözü kutsal yer ve su demektir ve doğaya, çevreye saygıyı anlatımlamaktadır. Tengricilikte tapınma, eşdeyişle ibadet olmasa da algış vardır. Algış dua demektir. Kişi Tengri'ye yönelip dua edebilir. Algışın karşıtı ise kargış sözüdür. Kargış beddua anlamına geliyor.
Tengricilikte algış olduğu gibi kargış da vardır. Kötülere, ezenlere, satkınlara kargış etmek, başka bir deyişle onları kargışlamak tengrici bir davranıştır. Tengricilikte atalar anısına saygı koşuldur. Bu nedenle insanlara ve insanlığa büyük iyiliği dokunan herkes yaşarken de öldüğünde de saygıyla anılır. Tengricilikte ataları anma toplantıları ve kimi tarihsel yıl dönümlerinde türlü anma törenleri ve sevindirici olaylara ilişkin de kutlama törenleri düzenlemek değerli, önemli ve kutlu görülür. Tengricilikte topluma büyük yararlılıklar göstermiş ulu kişilere eren, yağı ile savaşan yiğitlere alp, savaşta eşsiz baturluk sergileyen ve yenilgi yüzü görmeyenlere alpagut denilir. Erenlere, alplara, alpagutlara saygı koşuldur. Atalar anısı için saygı duruşu tengrici bir davranıştır. Tengriciler için Alp Ertunga, Tanrıkut Metehan, Oğuz Kağan, Tomris Katun, Bumin Kağan, Kutluk Kağan, Kürşat, Bilge Tonyukuk, Bilge Kağan, Kültigin, Yolluk Tigin, Cengiz Han, Hülagu Han, Kemal Atatürk gibi büyük Türk uluları kutlu ve saygın atalardır. Tengricilikte inançsal önder yoktur. Yalnızca inancı öğreten öğreticiler vardır. Bununla birlikte Türk halkları tarihindeki kam sözcüğü güncel ve çağdaş anlamda Tengriciliğin öğreticisi olan kişileri adlandırmak için de kullanılabilir. Kam, öğreticilik yanı sıra algış okuyucusu görevini de görebilir. Tengricilikte okunan algışlara alaş veya alas denilerek karşılık verilir. Tengricilikte kişi kam olmadan da kendi başına algış okuyabilir. Tengriciliğe göre herkes iyi olmak ve iyilik yapmakla yükümlüdür. Herkes bu dünyada iyiliğinin de kötülüğünün de karşılığını görecektir. Tengriciliğe göre iyiler öldüklerinde Tengri katına uçarlar. Ölenin tini Tengri ile bütünleşir ve sonsuz mutluluğa ulaşır. Kötülerin tini kara yere, eşdeyişle yedi kat yerin dibine gider ve orada acı çeker. Tengricilik bir din değil, inançtır. Tengricilikte dine yer yoktur. Tengricilikte evrensel insan haklarına saygı ve bağlılık koşuldur. Tengricilikte ölen kişi toprağa verilir. Yıkama ve kefenleme yoktur. Ancak ölüde yoğun ve rahatsız edici kertede kötü koku varsa kokuyu gidermek için yıkanabilir. Kişi güzel ve temiz giysileriyle toprağa verilir.
Cenaze törenine yu denilir. Yu'da ölen kişinin yakınları onun hakkında konuşmalar yapar. Yu, ölüyü uğurlama törenidir. Onun için yırlar, yani şarkılar ve türküler, ayrıca ağıtlar okunur. Ölü için söylenen ağıtlara sagu denilir. Ölü için algış da okunur. Yu'da ölen kişi çok sevilen, çok başarılı ve büyük yararlılıklar göstermiş bir kişi ise alkışlanır. Alkış gerçekte algış sözünden gelir. Kişiyi övgüleme göstergesidir. Tengricilikte sağlığı korumak, az yemek, az içmek koşuldur. Tengricilikte barış ve esenlik için çalışmak, iyiliği egemen kılmak, kötülükle savaşmak kutsal ödevdir. Tengricilikte kadın ve erkeğin eşitliği tartışılmaz bir ilkedir. Kadın ve erkek urukta, eşleyişle ailede, toplumda, yargıda, yönetimde, kalıtta, eşleyişle mirasta ve tecimde, eşleyişle ticarette eşittir. Uruk kurmada tek eşlilik koşuldur. Uruk toplumun özüdür ve kutsaldır. Tengricilikte bilimsel bilgi ve usun kılavuzluğu yaşamsal görülür. Güncel ve çağdaş tengricilikte şeytan, başka deyişle yek, albız, erlik, cin, başka deyişle çıvı inancı yoktur. Melek, Tengrinin gücü demek olup ondan ayrı melek adlı varlıklar yoktur. Doğum yapan kadınları ve yeni doğan balaları koruduğuna inanılan Umay Ana, gerçekte Tengrinin koruyuculuk niteliğinin simgesel bir anlatımıdır. Tengricilikte kişi adları yad dilde değil, ulusun dilinde olmalıdır. Tengriciliğin kurallarına ve ilkelerine uyma konusunda yüksek duyarlılık gösteren kişilere tengriken denilir. Bu sözcük günümüz Türkçesinde kullanılan dindar sözcüğünü çağrıştırmaktadır. Tengricilikte tengrikenlik büyük erdemdir. Tengricilikte kökbörü, eşleyişle bozkurt kutsal görülür. Tarihte Türk adıyla kurulan ilk devlet olan Türk Kağanlığı'nın bayrağında da kurtbaşı vardır. Türk Kağanlığı, Tengriciliğin en önemli yazılı belgelerinden olan Türk Kağanlığı yazıtlarını bütün Türk halklarına kalıt olarak bırakan Türklerin ulusal yazısını tarihin belleğine bengü taşlar olarak kazıyan devlettir. Tengriciler için Türk Kağanlığı tarihteki çok özel bir dönemi belirtmektedir. Tengricilikte dağ keçisi de kutsaldır. Dağ keçisi damgası Türk Kağanlığında Kağanların simgesidir. Dağ keçisi geçilmez yerleri geçen, ulaşılmaz yerlere ulaşan özgürlük simgesi yürekli bir hayvandır. Dağ keçisi damgası Kağanların damgasıdır. Kağanların buyruğu dağ keçisiyle damgalanırdı. Türk Kağanlığı'nın kurucu uruğu eşdeyişle ailesi Aşina soyudur. Bu nedenle Aşina başka bir deyişle dişi kurtta kutsal görülür. Tengriciliğin kutsal içeceği kımızdır. Tengricilikte kız ya da erkeklerin sünnet olması yoktur. Tengriciler çocuklarını sünnet ettirmez. Tengricilikte namusa göz dikme, hırsızlık, cana kıyma, dedikodu, bozgunculuk, kamu malını kişisel çıkar için kullanma, başkalarının özel yaşamını açığa çıkarma ve emek sömürüsü kesin olarak yasaktır. Bu yasakları çiğneyen kişi yazık, başka bir deyişle günah işler. Tengricilikte bütün insanlar ve insanlık kardeş görülür. Ancak insanlığa karşı suç işleyenler bu kardeşliğin dışındadır. Tengricilikte insanlara yardım etmek, yoksullarla dayanışmak ve yoksulluğu ortadan kaldırmak için uğraş vermek en büyük erdem sayılır. Tengriciliğin simgesi şanıraktır. Şanırak, Türk ve Moğol halklarının yurt adı verilen çadırının tepe bölümünü anlatımlamaktadır. Şanırak'ta dört ana yönü belirten ögeler vardır. Şanırak ayrıca gökyüzünü de betimlemektedir. Tengriciliğin simgesi olan şanırağa Türk yazısıyla Tengri sözcüğünün damgaları işlenmektedir. Şanırak, Tengriciliğin evrenselliğini de ortaya koyan bir simgedir. Gökyüzünü betimlemesi bu anlamı taşımaktadır. Tengriciliğe giriş için bir tören yoktur. Tengrici inanışı benimseyen ve tengrici olarak yaşayan herkes tengricidir. Hem tengrici olup hem de başka bir dine aynı anda inanılamaz. Tengrici olan kimse öbür bütün dinleri geride bırakmış demektir. Şimdi bir de tengrici bir algış örneği verelim. Kök tengri, görklü tengri, başlangıcı olmayan, sonu olmayan bengü tengri, bütün varlıkları kendi varlığından var eden tengri, ışık tengri, yağmur tengri, kar tengri, görünen görünmeyen değme nesnede var Tengri. Sen içimizde, sözümüzde, özümüzdesin. Sen yüreğimizdeki sevgi, dilimizdeki övgüsün. Güç ver bize, güçlü olalım. Sevinç ver bize, sevinçli olalım. Bunaldığımızda erinç ver bize, erinçli olalım. Kutlu Tengri, ulu Tengri, baştan sona iyilikle dolu Tengri, yolu erenler yolu Tengri, iyileri bize yoldaş eyle, kötüleri ırak. Sana yönelsin gönlümüz, sevginle dolarak. Buğu olup gökyüzüne ağan Tengri, yağmur olup yeryüzüne yağan Tengri. İşitiver algışlarımızı, duyuver. Tengriken kişi oğulları yalnız seni sever. Varsın, birsin Tengri, dileğimizi bilirsin Tengri. Koru bizi kargışlardan, kargışçıdan, koru bizi yağıdan, esirge bizi yozdan, yobazdan, yolsuzdan. Birlik ver, irilik ver, dirlik ver bize. Sunduğun kutla kutlanalım, verdiğin yurtla yurtlanalım. Hep birlikte alaş desin dillerimiz, alaş. Hep birlikte alaş desin gönüllerimiz, alaş. Hep birlikte alaş. Türkiye'de ve öbür Türk halkları arasında son dönemde siyasal İslamcı, ümmetçi akımlara karşı bir tepki olarak büyüyen Tengricilik gerçekten kitleselleşebilir mi? Türk halklarının İslam yoluyla Araplaştırılmaya çalışılmasına gösterilen güçlü tepki, inançsal bir akıma dönüşüp kurumsallaşabilir mi? Yoksa İslam'ın yeni ve çağdaş yorumu yapılarak bu yöneliş söndürülebilir mi? Bu soruların yanıtı Müslüman bilginlerin tutumuna bağlı. Müslüman bilginler Arapçılık yapmayı bırakmalı, Türkçe adlar yaygınlaşmalı, Türk diline ve Türk kimliğine saygı gösterilmeli, Türkçe ibadet karşıtı tutumdan vazgeçilmeli.
Çağdaş değerlere, kadın erkek eşitliğine önem verilmeli, çok eşliliğe karşı çıkılmalı, gerici yapılar yok edilmeli, mezhep, tarikat, cemaat gibi oluşumlar etkisizleştirilip İslam Muhammedi bir durulukla yenilenmeli. Yoksa tengriciliğin engellenmesi olanaksız görünüyor. Bu tümcelerin söyleyeni olarak ben, bu sözlerin söyleyeni olarak ben, İslam'ın Türk kimliği ve çağdaş değerlerle uyumlulaştırılması yönünde çağdaş ve güncel bir yorumun yapılması için uğraş verenlerdenim. Umarım başarılı oluruz. Üyesi olduğum Türk toplumu ve Türk halklarının içinden doğan bütün düşünsel ve inançsal akımlarla ilgilenmem doğaldır. Bundan ötürüdür ki tengricilikle de ilgilenmekteyim. Müslüman kimliğine sahip olmam, tengricilik veya başka bir inançla ilgilenmeme kesinlikle engel değil. Bir Müslüman Türk olarak tengriciliğe yönelen ve onu bir inanç olarak benimseyen binlere, on binlere, yüz binlere, milyonlara duyarsız kalmam düşünülemez. Ayrıca şunu da belirtmeliyim ki, gençlerin ve bütün ulusumun Emevici, siyasal ümmetçi sözde İslam yerine birkaç ana konu dışında öz olarak Muhammedi İslam'la pek de ters düşmeyen tengriciliğe yönelmesi yeğdir. Zaten bizim İslam tanımlamamızdaki odak vurgu barış ve esenliktir. Kim ki barış ve esenliği savunuyorsa bize göre o İslam'a uygun bir tutum sergiliyor demektir. Biz İslam'ın barış ve esenlik demek olduğuna inanıyoruz. Barış ve esenlik yolunda yürüyenlere bin saygı, bin sevgi olsun. Bu söyleşimizde kullandığımız ve çoklarınızın ilk kez tanık olduğu öz Türkçe sözcükler var. Şimdi onları günümüz Türkçesiyle anlamlandıralım. Şanırak, tengriciliğin simgesi. Algış, dua. Kargış, beddua. Savunucu, avukat. Niyesi, çünkü. Dizge, sistem. Dizgeleştirmek, sistemleştirmek. Bitik, kitap. Tüm tanrıcılık, panteizm. Tüm tanrıcı, panteist. Öd, zaman. Kişi oğlu, insan.
Tümce, cümle. Özdeş, aynı. Olurlamak, kabul etmek. Us, akıl. Satkın, hain. Yağı, düşman. Batur, kahraman. Baturluk, kahramanlık. Tin, ruh. Kerte, derece. Yu, cenaze töreni. Uruk, aile. Bala, çocuk. Kalıt, miras. Bengü, ebedi. Değme, her. Erinç, huzur. Buğu, buhar. Ağmak, göğe yükselmek. Ağan, göğe yükselen. Övgülemek, övgüyle anmak. Tengriken, tengriciliğe gönülden bağlı kişi. Hepinizi esenliyorum. Bir sonraki söyleşide görüşmek umuduyla.